Beşiktaş'ın santrasıyla derbi başladı. 30 metrelik bir mesafe var Kenan.
Bir gol izleyelim be buradan.
Kesinlikle diyecektim ki oyuncu bu atağı uzaklaştırmayı başardı. Cem şimdi enfes bir ara pası. Emre bıraktı. Şut ve gol! Yeni transfer Bahadır.
Hızlı başladı zaten.
Evet. Yani iki takıma da yarasın bu arada transfer. Umarız ki.
Aynen öyle.
Bu arada Trabzonspor gole mi geliyor şimdi? Kenardan nefis pas Sezer! Hemen cevap!
<laughs>
Hemen cevap geldi Trabzonspor'dan.
Ya.
17 metre. Bakalım şut gelecek mi? Şut geldi direkt direkt!
Oy!
Çizgiden döndü top. Morris. Önde pas bekleyen takım arkadaşı Onurcan'a. Onurcan güzel çalım Vangelia orta yaptı Onurcan 2. Sezer'den ikinci gol.
Muhteşem bir maç be!
Trabzonspor 2-1 yaptı. 1-0 geriye düştüğü maçta. Leonid Beşiktaş maçı bırakmaya niyetli değil. Emre'den enfes pas Arda. Hemen vurdu ama savunma. Cem, yalnız Cem'den enfes bir pas. Sol kanatta Doni. Doni'den enfes çalım Arda geri bıraktı. Cem tek paslar. Şimdi buluştu toplu orada Bahadır olmadı. Gibi oynuyorlar açıkçası.
Ne oldu abi Yunan duvara nazar değdirdim.
O bu arada yine kaptırıldı top Onurcan.
Ağzım nasıl bir ağız?
Onurcan gerçekten.
Ağzım nasıl bir ağız benim?
Onurcan 2 asist bir gol. İnanılmaz performans. Beşiktaş gidiyor Beşiktaş. Attı golü 3-2. İnanılır gibi değil. İlk yarıda 5 gol, bu nasıl maç?
Ne oluyor? Ne oluyor?
İlk yarıda 5 gol. İnanılmaz. Geri döndü Cem. Cem'den güzel noktaya Arda. Arda'dan enfes pas ve gol ama. Offside var mı? Hayır yok. Doni. Doni, Doni, Doni. 3-3. Bahadır yine topun başında.
Durur mu?
Bahadır direkt kaleye ve gol!
Muhteşem!
Gol, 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 gol!
Vay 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 vay!
Gol! Onurcan sağ kanada Sezer'e. Sezer 3 takım arkadaşı var ceza sahasında Onurcan'dan enfes voley. Olmuyor. Hakem maçı bitirdi. Onurcan'ın volesiyle beraber.
Şimdi tekrar top Ramazan'da. Osman sol kanatta. Fatih. Fatih. Giresun Fatih ile geliyor. İçeriye Orhan'a. Orhan çalım harika. Ceza sahasında son anda savunma araya girdi. Mevlit. Mevlit'ten şimdi Onur'a. Onur önünü boşaltma isteği. Ramazan araya girdi. Hakeme bakıyorum.
O
Ve hakem penaltıyı veriyor.
penaltı.
Veriyor hakem. Bir şut geldi, gol geldi. Gol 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 gol. Yine top kaybı. Orta sahalarda şu anda çok rahat geçiliyor.
Hüseyin bomboş gördü. Ali Panda. Hüseyin vurdu, 2-0 oldu. Sakarya bugün ateş ediyor. Bakacağız bu pozisyondan neler çıkabilir diye. Ali Panda top kaybı geldi. Fatih Giresunspor. Muhteşem Süleyman diyemedik bugün. Sin bugün 10 üzerinden 9'luk bir performans.
Of!
Karşı karşıya kalır mı?
Of!
Hüseyin. Hüseyin aldı gidiyor. Hüseyin karşı karşıya. Hüseyin çalımını attı. Hüseyin bir çalım attı, golü attı. Mükemmel bir vuruş. Harika bir gol daha.
Tabii.
Samsun maçında onu da göreceğiz.
Yalnız
Hüseyin yine aldı. İçeriye doğru da çok güzel adrese teslim pas Ender. Ender vurdu Ramazan. Geldi. Çağan savunma tekrar araya girdi. Yine Çağan. Kale bomboş. <laughs> İnanılmaz. Beşiktaş Dinamo Kiev maçını anlatıyoruz sanki yine.
sabi moral.
Tebrik etmek lazım. Şimdi Osman Süleyman'ı düşündü. Süleyman en azından bir gol dedi. Muhteşem Süleyman. Geç çıktı sahneye. Dakika 83.
Onu da söylemek lazım.
70'te gelse belki diyebilirdim de.
Evet.
Dakika 84. Hüseyin. Hüseyin. Hüseyin.
Orada topun kontrolünü istediği gibi sağlayamadı. Gençler Birliği şimdi ceza sahasında Baran'a güzel pas. Baran ortayı da yaptı içeri. Levin'in vuruşu savunmadan dönüyor. Bıraktı. Ali, Mehmet tek pasını verdi. Onur bırakıyor içeri ve gol! Başlar başlamaz gol! Galip tekrar Oğuzhan'a enfes bir pas. Oğuzhan ceza sahasında orta ama. Mehmet. Güzel orta, güzel pas Ali Akbulut ama kaleci Ahmet kurtardı. Ali top Ahmet'te kaldı. Ahmet, Ali ceza sahasına enfes bir pas ama Ahmet bunu da kurtardı. İstedi, başaramadı bunu. Şimdi yine bir pas hatası. Yalnız seken top Levin'de kaldı. Levin şut çekebilir mi?
Ay.
Çok güzel ayak koydu savunma orada.
Al.
Baran'a, Baran sol kanatta güzel gördü, orta geldi. Şimdi arka direğe doğru Ege Kaplan. Pozisyonu sezdi. Topu tokatladı. Levin döndü geri. Galip. Orta yapmak istemiyormuş gibi bir oyunu var Gençler Birliği'nin. Galip ben tam bunu dedim. Orta yaptı, kafa!
Aa!
Ama Ege Kaplan.
Nefis gördü. Enis. Çok iyi bir pas daha Enis'ten.
Tayfun. Kimle oynadı? Tekrar Ramazan. Topun üstünden atladı Enis, Batuhan harika getirdiler topu. Harika getirdiler. Muhteşem getirdiler tabii ki. Bu da gol olur. Tayfun. Batuhan çalım atma düşüncesi bu arada YouTube kanalına Vedat. Abi sizin eviniz yok mu demiş. Bizim evimiz burası kardeşim. Batuhan. Büyük bir boşluk var. İnanılmaz pozisyon. Daniel Guiza mı kaçtı içine be adam? Niye vurmazsın orada bomboş pozisyon?
Ya
Korner. Bursaspor golü hak ediyor ama onu söyleyeyim. Emre golü atıyor. Bursaspor 1-1 yaptı Emre Eymur. Allah'ım nasıl bir ağız var. Jake. Alican. Alican. Oğuzhan. Önü boşaldı. Comeback mi geliyor? Alican.
of.
Çalımını attı Alican. İçeriye doğru ortaladı pozisyon. Görkem vurdu son anda. Yerleşti hemen. İsmail'den Recep.
İki takım da çok yavaş bir futbol oynuyor gerçekten.
Çok yoruldular ya. Alican. Alican fake'ine cevap aradı.
İkinciyi de geçse.
İlkinde buldu ama evet çok zorladı topu. Batuhan. Küçük Batuhan topu aldı. Şimdi abisi büyük Batuhan'a. Ondan Enis. Tekrar küçük Batuhan. Çok iyi gördü Enis. Aradan karşı karşıya vurabilir mi Recep? Çok tehlikeli pozisyon.
Rizespor gelecek şimdi Berkan. Verdi pasını Otis. Çevirdi içeriye Otis. Golle mi başladık? Golle başladık. Doğukan. Doğukan topu ağlara gönderiyor. İyi paslaşmalar Burak. Şut açısı Egemen'de kaldı, savunmaya çarpan top. Faysalic. Faysalic. Doğukan. Doğukan içeri girdi. Doğukan nefis hareketler, korner. Berke harika pas. Doğukan şut açısı, Doğukan! 2-0. Fırtına gibi girdi maça. Çaykur Rizespor 15 dakikada iki farklı üstünlük. Tehlikeli geliyor Rize. Doğukan. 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 Klas hareketler. Verdi pasını Berke. Berke araya girdi savunma Deniz. Evet. Mehmet riskli bölge ama hatasını telafi etti ve yine bir karşı atak şansı. Çok iyi bir üçgen. Karşı karşıya Berkan Batuhan çıkardı. Çaykur Rizespor topun değerini çok iyi biliyorlar. Doğukan en arkaya çevirdi. Gol pozisyonu gelmeye çalışıyor. Anıl nefis pas. Anıl ceza sahası. Burak çekti. Burak vurdu. Kaleci Oğuzhan. İkisini de değerlendiremediler. Şimdi Doğukan hata yine savunmada. Doğukan sıfıra indi. Vurdu ve gol!
Doğukan, Phil, hata. Doğukan saldı üçgeni. Doğukan, Doğukan kaleciyi geçemedi. Otis geriye, Berke, şut açısı Berke. Dönerse dönerse tehlike Berke. Bir pas daha Otis'e. Otis! Harika hareketler Otis.
3 oyuncu Samsunspor'da top bekliyor. Paslaşarak kullandılar. Ön direk. Savunmada Süleyman araya girdi. İşaret geldi. Bilal paslaştı. Fatih ortası kafa direkten döndü. Gole yaklaşıyor Samsunspor. Yarı sahasına Samsunspor top çeviriyor. Şimdi atağa başlattılar. Berk, Yavuz, Bilal ceza sahası dışından savunmadan döndü. Ozan, Bilal. Harika bir pas. Gol pozisyonu kaleciden müthiş kurtarış. Oynadı Fatih. Fatih ceza sahası içinde çevirdi savunma. Emrah arada. Karşılıklı pas hataları. Kontratak şansı şimdi Hatay için Hüseyin bıraktı. Latif, Hüseyin. Hüseyin'in pası Yunus son anda araya girdi Eren. Yavuz, Ozan. Şimdi hızlı hücum edebilirse Samsunspor savunma yerleşmeden ama biraz ağır kaldılar. Latif, Bilal. Bilal çekti. Bilal vurdu, gol attı. Bilal, Bilal.
Çok iyi pas.
Sol kanat Fatih. Aldı Fatih. Yatarak müdahale çevirdi.
Oo!
Berk. Berk bıraktı. Şimdi Ozan. Fatih vurdu savunma. İkinci pozisyon. Bir anda savunma tereddüt etti ve taca gönderdi.
Neyse ama sonuçta bitirdiler maçı.
90 artı ikinci dakika içerisindeyiz. 2 dakika uzatma var artık. Samsunspor 3 puana ve ikinci galibiyetine çok yakın.
Aa.
Burak. Karar out.
Out. Yo, korner.
Hayır. Korner, maçın hakemi out'u göster.
Nasıl? Out'u gösterdi. Oo.
Vardan mı diyor?
Spikerin üstüne oynuyor ya bu hakem.
Köşe vuruşu paslaşarak Yavuz. Ön direk Bilal.
Bir başladı mücadeleye. Yakup, Tuğkan. Yeniden aldı Tuğkan. Şimdi Sercan ceza sahasına girer girmez şut denemesi. Jeremy pres yaptı. Atak devam edecek. İyi çıktı İstanbulspor. Durukan sol kanada enfes pas. Durukan, Sercan indi sıfıra. Sercan çekti. Verdi pası. Müthiş karambol kaleci. Aha. Top kaybı. Kritik noktada. Şimdi gol pozisyonu ve gol!
Gol! Sercan attı. Kayserispor 1-0 öne geçiyor. Spor sağ kanada pas şimdi. Tehlikeli geliyor Sercan'la. İstanbulspor Berat ceza sahasında, Berat çeviriyor içeri. Gol pozisyonu. İkinci pozisyon Tuğ. Belki de son atak ilk yarıda. Çok iyi pas, gol pozisyonu Berat ve gol! Tunahan attı bir. Sercan. Sercan'ın pası. Momentum şu anda İstanbulspor'da. Berat. Durukan. Berat, Durukan, nefis paslaşmalar. Durukan karşı karşıya, Durukan Cihat. Dönen top, atak devam edecek. Nefis bir pas. Gol pozisyonu ve gol! Adeta inanılmaz bir oyun oynuyor İstanbulspor. Şimdi Erhan verdi pasını, Erhan, Sercan içeride, Sercan çevirdi. Gol pozisyonu ve gol Kadir. 2-2. Omar, Omar, Omar. Herkesi geçti. Kaleciyi geçemiyor Omar. Savunma arkasına çok iyi pas. Tehlike. Gol pozisyonu ve gol! Durukan!
Top bir kez daha Galatasaray'da. Mete, Ege, Kaan sıyrıldı. Kaan derin oynadı. Koray bıraktı Morris. Gol pozisyonu Serhat attı. Serhat golü attı. 1-0 öne geçiyor Galatasaray Erzurumspor karşısında. Serdar. Serdar beraberlik için geliyor Erzurumspor. Burak. Burak çekti. Burak vurdu savunma. Emre. Emre bir kez daha savunma kapattı orayı. Savunmaya Erzurumspor. Morris. Kaan derin oynadı. Gol pozisyonu kaleciden müthiş kurtarış. Gol! Koray attı. Morris. Kaan. Serhat. Morris. Ege. Can'dan müthiş kurtarış. Mete. Koray, Cihat, Morris pasını verdi. Koray, Koray savunmada Seyit. Burak. Şut pozisyonu savunma. Dani arada. Kaan. Şimdi Koray. Koray vurdu. Zayıf bir vuruş. Can. Serhat. Kaan. Koray. Serhat savunma. İkinci pozisyon gol! Morris. Morris'in golü. Morris az önce golü atmıştı. Seyit arada. Morris, Can yattı aldı. Galatasaray şimdi vuruşu yapacak. Harika bir panenka. Serhat bıraktı. Gol mü? Son anda savunma.
Oo!
İkinci vuruş Koray hat-trick yapıyor.
Oo!
Koray, Koray, Koray. Kaan, Erzurumspor iyice oyundan düştü. Koray daha bıraktı Morris. Morris Serhat bıraktı. Gol mü? Son anda savunma.
Oo!
İkinci vuruş Koray hat-trick yapıyor.
Oo! Erzurum'a.
Dani, Cihat.
Morris. Kaan bıraktı. Koray maçın yıldızı. Koray pasını verdi.
6.
Gol Ege! 6-0. 6 oldu. 2 dakikalık uzatma. 90 artı 2'ye girdik. Serdar. Verdi pasını Volkan. Volkan! Volkan! Volkan!